<chuckles> Klima ne abi, böyle klima mı var?
Neyi soruyorsun kanka burada?
Onun karşısına geçeceksin öyle aa yapacaksın.
<chuckles>
<laughs>
Bu ne kardeşim, bu ne, bu ne?
Hmm, okey.
Al işte.
Tamam. Tamam okey. <chuckles> Ben çiziyorum. Ay, bunun sesi çok açık. Hmm. Ya bu çok kolay oldu. Ay bir dakika.
Bir dakika, Hasan'a bir ses kaydı atacağım. <coughs> Yarın da 200 lira cepliyim de. Hasan neredesin? Hasan hangi gruptaydı? Dis var, punch var. Hasan seni pazartesi sikeceğim, bekle. Gitti mi? Gitmedi mi? Neyi soruyorsun kanka burada? Bu ne abi? Gangnam Style lan bu. <clears throat> Ha.
<chuckles>
Gözlük işte.
<chuckles>
Al işte.
Haydi.
Merve'yi yedim. Yemezsin, o benim. Ben yiyeceğim.
Hadi ayol.
Kanka sanırım basıldı. Aa, ah, Merve Çağan.
<chuckles>
Abi Çağan'ı ben hoplattım, hala Çağan diyor ya.
Çağan aşkım ya.
Çağan'ı hoplattım. Çağan'ın götü iki tane delik var şu an götünde.
Ne oldu? Mustafa ne oldu ona?
Bir şey, herhalde modemi çöp. Şu an en zekimiz çiziyor. Allah!
Aa, gitti.
Cinler kaçırdı.
Oha, bir dakika.
Kanka cinler kaçırdı.
Ne oldu?
Bir dakika. Nas suresi.
<chuckles>
Nas suresi atacağım.
Telefonun dokunmatiği gitti gibi. Yani bastığım yerin altında çiziyor bayağı.
Neyse. Hmm.
Oyun bozuldu.
Ha.
Nas suresi atıyorum bir dakika. Kulüzü Rabbin nas meliki nas ilahi nas. Nas.
Salak ya. Bil şunu hadi.
Kulüzü Rabbin nas meliki nas ilahi nas mişen vasvas nas elezi ves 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 nas minel cinneti. Nasıl ya? Bu kadar kısa değil ki bu.
Ben nasıl? Ben nasıl?
Neyse kısa herhalde. Bunlar daha iyi biliyordur. Ben atıyorum. Kanka cinler kaçırdıysa bunu oku. Acil.
Gamze'nin puanına bak.
Sıramı ama ben Mustafa'yı kurtarıyordum pardon.
<chuckles> Nasıl çizelim bunu? Hmm.
Bakayım bağır açık mı? Bağır diyorum yalnız. Merve açık değil. Merve açık olunca şey oluyor. Onun sonuncusunda meşgule alıyor. Kendisini görüyor. Bu ne lan?
A! Ay ay, oha, pardon, bu değil, bu değil.
Aa kulağım.
<chuckles>
Abi bağırayım bağırma ya. Ne lan? Ya yataş yata
Abi ben onu niye öyle şey yaptım?
kanka.
Ama orada yemin ederim yatak yazıyordu.
Ba
Yemin ediyorum.
<laughs> Bağır niye bu kadar mutlusun ya?
Ben mutlu falan değildim. Depresyondayım bugün.
Allah Allah. Yemişim depresyonunu. Ne depresyon? Ben de depresyondayım. <laughs> Aa, İlaç kullanıyorum hem de ismi ne biliyor musun? Deprex.
Söyle.
20 miligram.
Ne?
Deprex.
Onu duymadım.
Ben de duymadım. Prozac kullanıyordum. Prozac kaldırmışlar bunu verdi.
Hı hı. Niye?
Eczaneden. Bilmiyorum ki kaldırmış sanırım.
Niye kaldırıyorlar lan?
Sanırım insanları deli ediyormuş.
Mehmet şunu bil.
Kanka o ne? Kapı mı?
Ya çizemiyorum.
Aa. <laughs> Nasıl bildin?
Kapıcı.
Gece şekeri şekerim. Uf, dizinin ismine bak. Buradan var ya bir of. Gece şekeri şekerim.
<unintelligible>
Ya abi çok iyi bir ismi var da şey ama çok bayağı söyledim. Özellikle o Slovakyalıya. Kanka bunu nasıl anlatayım şimdi ben ya? Kanka bu bir insan ama bununla ilgili değil şimdi.
Sus, sus. Anlatma, çiz.
Tamam.
<chuckles>
<gasps> Hayır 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 hayır. Kanka bu şey işte. Hayır. Başka bir şey. Meslek işte. Ya hani hastanede olur. Okulda olur. Adam bak Gamze Zeki. Ağrı mal.
Evet.
<laughs>
Değil mi?
Hayır. Onun başkası.
Benzeri.
Türet. Türet türet bu.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Daha bir şey mi? Yo, ben bilmiyorum onu.
E biliyorsun. Ne yapıyor boş şu an?
Oğlum ha.
Ne yapıyor şu an? Aa, çüş.
Okay. Ben çiziyorum. Abi <chuckles>
Kulağım acıdı. Ha. Ay bu sefer kulaklıktan.
Gelen şey, gelen şey iki kelime.
Ha. Okey.
<chuckles> Ama bu renk değil, bir dakika. Şu renk.
Böyle bir şey değildi ya.
Zencefil. Bence düş olmadı.
Hani şu vardı ya.
Ben de onu düşündüm. Bu ne oğlum?
Şu vardı ya.
Ne?
<chuckles> Yakın mı yaz?
Bok. Bence de bok kanka. Gülen bok. Kakao. Bari iğrenç çiziyorsun. Bu ne kanka?
Ha, ne yapayım ben başka?
Bok bence bok yani gülen bok.
Şunlar ne? Ben bunu yapamam.
Sinek.
Hı hı. Ama onu sinek değil ama.
E, sinek kabul etmiyor.
Daha şey olanları.
Sivrisinek.
Hayır, sinek değil. Bir şey dersin sen böyle örümceklere falan genel bir ismi vardır.
Ne?
Ha, ya böcek de değil.
Böcek ayna o da değil.
Tamam böcek. Tamam birleştirin.
Eklem bacaklılar.
Birleştirin. Bununla bunu birleştirin işte.
Ha! <chuckles>
<laughs>
Harbi anlatamaz bunu. Zormuş.
Daha ne yapayım ben? Bir sinek vardı bir de bok böceği vardı.
Sinek daha kolay. Niye bok böceğini seçiyor?
Sineği ben nasıl çizeyim?
Kanka sineğin krokisini çizeceksin. Sineğin krokisi. <laughs> Üstten üstten çiz.
Aynen aynen aynen.
Üstten çizeceksin.
Tadımlık gece şekeri bu şekerim eker eker tekrar sikerim Alperen kuracan gruba da sokayım sana da amına kodum da alamaz o çok diss isteyen gelir paylaşırız kozları yazacağın disi kozalak misali götüne sokarım kozası
Bil. Bilsene.
Aa,
ananın götünü verdiği pişlerle doldur. Kamil Slovakya'nın ne biçhanesi 0 kilometre abisi Alperen götünü sikeyim tasmasını takın şu piçin küfür ettiysem özür dilemem siktirin gidin PKK senin.
e, e.
Kardeşim bilsene.
Yazdım her şeyi yazdım. Madalya, gümüş, altın, bronz.
Onlar değil ki.
İçki mi ne bu? İksir mi? İçki. Vodka. Ne lan bu? Bu ne oğlum?
Orayı mavi yapsana.
İşte çizemiyorum. Dokunmatiğinde sıkıntı var şu an.
Ha.
Mavi mi?
Parmağına çizmeye çalışıyorum da.
Mana olabilir. Mana değilmiş. Aa,
Ya Allah seni ne yapmasın.
bırak ya bırak bırak boş ver.
Ya bil.
Ya parmağında işte. Bak şurada.
Ay, ne olabilir?
Ha, alıyor.
Parmağınla ne olur?
Yüzük.
<chuckles> Aa,
Yüzük için çok büyük çizin ama. Çok aşırı büyük çizin.
Hele şükür. De ne yapsın?
işte çizemedim.
Kız ne yapsın daha?
Parmak çizecekti küçük.
Telefonda hani.
Bak çok kolay.
Ya ondan değil.
Aa,
Dokunduğum yerin 5 santimetre ötesinde çıkıyor kalem.
<laughs> çok kolay. <laughs> Olabilir.
Oyunu bozuk.
Yani işte.
Saate bakın.
Kardeşim ne yapalım?
Tamam.
Amuda mı kalkıyor? Allah Allah. Bu da araba. <laughs> Değil mi lan?
<chuckles>
Değil mi? Tekerlek. Hop cam. Lan ne oluyor? Aa, ekrana sinek geçti. Taksi. Neyi soruyorsun kanka burada? Lamba. Far. Ha. Gartic videoları izleniyor mu lan bakayım ya. Oo 53 kişi izlemiş.
İzliyorum.
Oo 53 kişi iyi.
Ben izliyorum.
Adamsın.
Komik oluyor.
Harbi komik oluyor, ben de izliyorum.
<chuckles>
Ben gerçi her video izliyorum short çıkarmak için. Bu ne lan? Oturmak. Sit. Ne lan bu?
Ay,
Date. Yemek. Yemek.
Değil. <chuckles>
Buluşma. Sevgili Merve. Olmadı abi.
Ya yürü git Merve'ne senin.
Duyamadım. Ne? Lan uçan sürahi am.
Harbi. <chuckles>
hayır. Masanın üstüne çizemedim. Ondan şuraya.
Peki burada ne soruyorsun?
Şu. Şimdi bunun içinde bir şey var böyle.
Kadeh desem. Ya. Fincan. Lan.
İçindeki
Tamam, okay.
Çay, kahve. Abi. Kardeşim Starbucks logosu çizsen. Yanına da Bahar yazsan anlardım ya. Bu kadar basit.
aklıma gelmedi.
Ne? Ha, şimdi.
Starbucks'a dün gittim.
Salak.
Parayı ben vermedim. Sıkıntı yok bence.
Şimdi kardeşim bu Bahar.
Selfie çekiyor.
Hayır.
Nasıl yani? Çekmiyor mu? Okay.
Şimdi Bahar'ın iğrenç bir elini çizeceğim şimdi. Da pardon bir dakika. Böyle bir eli var Bahar'ın. Kanka ellerinde bir şey var böyle. Hatta bunları şey yapıyor bazen. Şöyle. Ha, okey.
Şey yapıyor bazen.
Yap. Güzel anlattım.
Ay tamam, hazır mısın? Hazır mısınız?
Hmm.
Bakın şimdi.
Hı hı.
Konusu çok döndü bugün bunun. Nasıldı bu?
Musluk geldi benim aklıma. <laughs> Neden? Aynen benim de o geldi.
<chuckles>
Abi. Abim aldı. Aa. Bilgisayar abisi geçmiş. Hasan boş yapma lan diye.
Evet.
Ne ayol?
Bebeğim seni Çinler kaçırdı diye nasıl?
Şey var. Ben bunu nasıl çizeceğim? Ben bunu yapamıyorum. Ne yapayım? Bunun üzerinde
Kardeşim ne soruyorsun? Bu ne?
Ya bu ne yapıyor? Bu var ya bu. Burada bir şey yapıyor. Bakıyor. Bir şey görüyor.
<laughs> Balcıya giden maldır ha.
Ya aptal.
Evet.
He. <chuckles>
<laughs>
Orada farkında olmadan söyledim.
<chuckles> O yüzden dedim.
Şey diyor Mustafa, Bahar canıma karışma diyor. Ben de onu öldüreceğim yazdım.
Ya. Ne oldu? Niye gelmiyor?
Abisi geçmiş bilgisayara.
He.
Ne oluyor lan? Mustafa habire bir şey yazıyor. Amına koyarım falan yazıyor. Dur bakayım. Amına koyarım karılarıma karışma. Gamze uslu ona karışmam. Bahar ipne olduğu için çalış karışacağım.
Ha, şey,
<clears throat>
birleşik mi yazılıyordu, ayrı mı yazılıyordu?
Bitişik.
Değil mi? Doğru.
Bahar nasıl birinci olabiliyor?
Ben birinciyim.
Nasıl oluyor?
Bilmem.
Ya Mustafa ne yazdın ya? Süpürmek. Alt siktir söyledim. Hah. Bekle dur şunu yapayım.
<chuckles>
Karış bak nasıl evini basıyorum. Olur aşko gel. <clears throat>
8.
Heh. Sus lan.
Ben buradan bulurum ki ama.
Bok bulursun. Siktir.
<laughs> Zort.
Neyi? Kanka. Bak kanka.
Ne yapıyor bu?
<chuckles>
Kanka nasıl bu? Abi Bahar zekiymiş lan.
Ama ben bulurum dedim.
Ama Bahar'ın zekasını yok edeceğim.
Şey oynayalım ya, tabu oynayalım mı?
Yak.
Olurdu aslında ya.
Tabun.
Ben severim.
Ben çok ben tabuda çok iyiyim.
Ha, nasıl oynuyoruz? Gene burada mı?
Ya onun bir uygulaması vardı ya yanlış hatırlamıyorsam.
Oo, uğraş dur.
Hatta bir tane yayıncı açıyordu.
O.
Üç kişi sarmaz ama ya.
3 kişi olmaz ki zaten.
İşte.
Bunun renkleri neydi hiçbir fikrim yok. Ay dur lan yanlış oldu.
Ya <laughs> yazamadım. Aa,
Yok değildi. <chuckles> Market adı.
Ne? Ha,
Oğlum, bizim burada yok lan bu.
ikisi de var.
Çok uzakta bize. Çok çok uzakta.
Ben hep noodle alıyorum oradan.
Çok uzakta. <chuckles>
Of noodle istedi canım ya. Ulan noodle yok.
Yedim bugün.
Afiyet.
Teşekkürler. Ben çok onu pişirmiyorum. Sıcak su üzerine döküyorum.
Hı,
Kapatıyorum ağzını, üstünü.
ben pişiriyorum.
Öyle daha güzel oluyor. Dene bir kere.
Okey.
Gamze niye geçtin?
çizemiyorum ya zaten. Zordu şeyler.
Şimdi burada böyle şeyler var. Çok mükemmel şey çizdim. Mükemmel evet. Çizim yeteneğim bok gibidir bu arada. Kanka bu işte kadeh falan var burada. Bir şeyler veriyor bunlara. Bunu soruyorum.
Ne?
Allah kahretsin. <laughs> Hayır. Ha buldum bak.
Tamam. Tamam. <chuckles>
Çok gitmiş.
Çok.
<gasps> Of elini atmış Mustafa.
Ay onlara denen özel bir isim var mıydı?
Of erkek ya. Ana.
Erkek.
Of erkek ya.
Ve oyun bitsin de ben çıkayım. Bir 10 dakika kaybolayım ortadan.
Niye 10 dakika?
İçeri gideceğim.
Hı.
Bakacağım.
Ben de çıkacağım ya.
Ne?
Bir mutfak yaparım. Bir mutfak yaparım.
Ne? Ha,
Sonra gelirim.
ben uyuduğum için ben uykum yok.
Uyumayacağım.
<laughs> Hiç uykum yok.
Ben de uyudum bu arada.
<laughs> Yatıyor aktif.
Bak akşam uyudum.
Bir de buluşacağız. Ya ebesinin bunlarla buluşacağız yarın.
<coughs>
O helal.
Barmen barmen. <chuckles>
Bir erken kardeşim. Siktir ben adam. <gasps> Ben adama söz verdim amına koyayım. Nasıl?
Ne sözü?
Hani şey kitap satacağım ya adama. Buluşacağız diye dörtte söz verdim.
Hı. Kaçta?
Dört.
Bir dakika, yanlış yaptım, özür dilerim. Sanırım bu böyleydi. A, hayır ya, yamulma. Yamul bana ne? Sondaki Z. Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz, bu da var.
Ne? Ne oğlum?
Hadi lan.
Bulamadım.
Hiç bulamadın.
Yani buldum. Ben ilk önce içki şey sandım markası.
Heinz yazdım oraya.
Ama aklıma gelmedi.
Onunkisi çok güzel.
<chuckles>
S, çerez, mayonez, sentez, protez. Hı. <chuckles>
Abi kardeşim şimdi bu benim ama bu da benim şeyim işte. Ama bağır döverim seni. Buraya saç çizelim.
<chuckles>
Ben buraya gidiyorum.
Al ya foton.
Ya amına koyayım ben bunu nasıl anlatacağım? Ben ipucu vereyim bari. Kanka uzun bir şey.
Ha?
Uzun yani şey 1, 2, 3, 3, 6, 7 harf. Şimdi bu kadın bana bir şey anlatıyor. Bu kadını soruyorum.
Hımm.
Anladın mı?
Kadının ne?
Kadının mesleğini soruyorum. Öyle söyleyeyim.
Ne alaka lan?
Ya bir şey anlatıyor hani bana işte ben bir gidiyorum falan filan. Hadi hadi.
Tamam, buldum.
Ha yani bir zahmet.
Pre, par, per, pen, pes.
Aşkım kolay düşün. Kolay kolay. <chuckles>
Ay yok bulamadım.
Bu kadar mı ipucu veriyor?
Hı hı.
Aa,
Hani gidiyorsun konuşuyorsun falan. <laughs> Ben son zamanlarında psikoloğa gidiyordum, hiçbir şey anlatmıyordum. <laughs> Hiçbir şey yoktu çünkü. Gitmeyi bıraktım sonra.
Biraz dolandıracağım bunu.